Merhaba arkadaşlar, bugün Gitcoin'den bahsedeceğim. Gitcoin açık kaynaklı geliştiricileri destekleyen ve de maddi anlamda destek olunmasını sağlayan bir platform. Herhangi bir projenizi veya kafanızda ne varsa, nereye götürmek istiyorsanız o projenizi onu Gitcoin üzerinden yayınlayarak kendinize destek, fon sağlayabilirsiniz. Blockchain üzerinden yapılan bağışlar kripto dünyasında olanların ilgisini daha fazla çekiyor tabii. Gitcoin üzerinde yapabileceğiniz, sağlayabileceğiniz, projenize sağlayabileceğiniz katkılardan birini şurada Bounty programıyla sağlayabilirsiniz. Bu Bounty programında bir ödül programı düzenleyerek projenin üzerinde çalışılmasını ve de artık projenin üzerinde ne bulunmasını istiyorsanız ya da bu bir hata olabilir, açık olabilir ya da aklınızdan ne geçiyorsa onu bu şekilde hem tanıtımını yapıyorsunuz hem de üzerindeki hataları, göremediğiniz noktaları görmüş oluyorsunuz. Hackathonları zaten biliyorsunuz. Birçok duymuşsunuz. O hackathonlar da bunun üzerinde düzenlenebiliyor, yapılabiliyor. Şöyle tıkladım. Görmek adına mesela tamamlanan 70 tane varmış şu anda ve devam eden 4 tane ve hackathon varmış. Ayrıntıları da tıklayarak bunu görebiliyorsunuz. Şimdi benim anlatacağım bölüm burada grants, yani bağış bölümü. En son en başta da bahsetmiştim. Fon toplamak, yani projenize fon topluyorsunuz bu bölüm sayesinde. Burada projenizi tanıtarak fon sağlıyorsunuz kendinize ve de bunu da yani illa bir yazılım projesi olarak değil, yani tabii onlar da var ama mesela bir topluluk projeniz de var, onu da burada yayınlıyorsunuz. Yani sonuçta burada grant yaratmak ücretsiz, yani herhangi bir ücret veya bir şey istemiyor sizden. Nasıl kayıt olacağınızı, nasıl bağış yapacağınızı az sonra ayrıntılı şekilde anlatacağım ama herhangi bir ücreti yok. Buraya üye olmanın, grant açmanın herhangi bir ücreti yok. Şu grant bölümü açılırsa daha ayrıntılı şekilde göstereceğim. Oradan da bahsedeceğim. Bu grant dönemleri belirli dönemlerde oluyor. Biz de şu an 11. grant dönemindeyiz. Şu an başlayan 11. grant dönemi 15 gün sürüyor. Açmadı. Bir daha gireceğim. Bazen böyle hata verebiliyor. Evet, şimdi açıldı. Bu da grant bölümü.
Şimdi bu grantta siz bağış yaptığınızda, yani buranın sistemi biraz değişik. Yaptığınız bağışa karşılık o projeye burada ayrılan miktardan da havuzdan da bir ödeme oluyor. Yani sistem şöyle, şu an buradaki grantsı, yani bu 11. dönem şu 8 Eylül ile 22 Eylül arasında devam edecek olan grant dönemini, grant 11'i buradaki projeler destekliyor. Şurada gördüğünüz projeler destekliyor ve de bu projeler toplamda 950 bin dolarlık bir havuz yaratmışlar. Ödül havuzu. Bu ödül havuzunu da bu şekilde dağıtmışlar. DEP, işte NFT, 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 Community, Latin Amerika, Gitcoin DAO vesaire diye böyle dağıtmışlar. Mesela benim şu an ilgili olduğum kısım Community. Şurada Community'ye girelim. Projeleri görelim. Benim de yarattığım projeyi az sonra açıklayacağım size. Burada biraz altlara indiğinizde de projelerin görüntülemek için bazı projeleri bu şekilde sıralamışlar. Evet, Community bölümü açılıyor gördüğünüz gibi. Ve de burada 160 bin dolarlık bir katkı var buraya. Yani bir havuz var burada. 160 bin dolarlık bir havuz var. Ve de projeler de bunlar. Bu projelere nasıl bağış yapacağınızı az sonra göstereceğim. Bu projelere bağış yapıyorsunuz ve de bu bağış yapılan sayısına göre bakın. Yaptığınız miktara göre değil. Yani bir kişinin 100 dolar bağış yapmasıyla 100 kişinin birer dolar bağış yapması arasında çok fark var. Ve de 100 kişinin birer dolar bağış yapması çok çok daha büyük bir katkı. Hatta şöyle söyleyeyim, bir kişinin 200 dolar, 300 dolar bağış yapmasındansa 100 kişinin, 80 kişinin birer dolar bağış yapması çok çok daha büyük bir katkı. Burada öyle bir sistem var ve de ilgi gören de bu sistem aslında. Mesela şuradaki projeye tıkladım. Bu açılsın. Bunun üzerinden de biraz anlatacağım. Yine açmadı. Ara sıra bugün yoğunluktan dolayı herhalde ara sıra böyle hata çıkarıyor. Kripto piyasasında birçok borsa, birçok proje buranın üzerinde hackathon, işte bounty programları vesaire düzenlemişler. Yani bilmiyorsanız, ilk defa duyduysanız araştırın isterseniz ama çok gerek yok. Güvenilir bir yerdir. Şimdi bu projede bakın az önce anlattığım şey. Mesela 1 dolarlık yapılan bağış bu havuzdan 160 bin dolarlık havuzdan 74 dolar çekiyor. Ama bir kişi 100 dolar bağış yaparsa 452 dolar çekiyor. Yani aradaki fark bu. Bu değişik bir algoritma, grant algoritması Gitcoin'in belirlediği ve de çok ilgi gören ve de mantıklı bir algoritma. Yani o yüzden bir proje yüksek miktarda bağış aldıysa bunun kişi sayısına göre çok bir anlamı yok. Kişi sayısı çok daha önemli. Burada minimum zaten bağış 1 dolar. Yani 1 dolar artı fee. Yani az sonra bağışı nasıl yapacağınızı yani bir normal MetaMask üzerinden var. Bir de zkSync'i kullanarak var. O ikincisi yani zkSync kullanarak daha çok tercih ediliyor. Hem de ilerideki bir airdrop durumundan dolayı. Tekrar grant sayfasına dönelim. Buradaki durum da böyle. Şimdi burada bir de airdroplardan bahsetmek istiyorum. Bundan sonra da bağış yapma ve kendi açtığım kampanyadan bahsedeceğim. Burada geçmişte birçok airdrop yapıldı. Airdrop'un mantığı da şu. Burada bağışı grant dönemlerinde yapmanız gerekiyor. Şu an 11.si düzenlendi söylediğim gibi. Ve de bu 11 gün boyunca devam edecek. 8 Eylül ile 22 Eylül arasında bu projelerden herhangi birine bağış yaptığınızda o sisteme dahil oluyorsunuz. Minimum 1 dolar bağış yapabiliyorsunuz ki size tavsiyem 1.01, 1.1 dolar civarında bir bağış yapmanız, tam bir değil. Ya da eğer DAI ile yapacaksanız direkt 1 dolar DAI de yapabilirsiniz. Yani 1 dolarlık DAI de yapabilirsiniz. Airdroplar da şu şekilde, geçmişte birçok insan airdrop aldı buradan 1000 dolar, 750 dolar. Verilen airdrop'un büyüklüğüne göre değişti. Alamayan da oldu. Yani belli dönemlere hiç airdrop verilmediği de oldu. Ben iki defa aldım. Benden önce beni uyaran arkadaş daha fazla almıştı. Onun sayesinde ben de bağış yapıp almıştım. Yani airdrop olayına bu aralar birçok kişi bunun peşinde. Yani biliyorsunuz mesela burada ekranda gözüken Uniswap bir airdrop yaptı ve bu airdrop aslında bir çılgınlığı o dönemden beri başladı. Ve de birçok insan bunun peşinde koşuyor. Şimdi burada da 1 dolar bağış yaparak bir de düşük fee ödeyerek yani bu airdrop'a dahil olmak eğer olursa çok mantıklı. Çünkü siz 12, 13 dolar, 17 dolar, 18 dolar gaz düşük olduğunda, mesela şu anda düşük. Gaz düşük olduğunda bunu yaptığınızda 13-14 dolarla bu sistemin içine girmiş oluyorsunuz. Ve de projesine katkı yaptığınız insana da havuzdan para almasını sağlıyorsunuz. Ben de o yüzden bir kampanya başlattım. Hem de yani burada bir kampanya grant oluşturdum. Yani sonuçta eğer buraya girip bu airdrop'u yapıyorsanız ya da airdrop kovalayan birisiyseniz bu bağışı yapmanız gerekiyor. Türkiye'den, yani burada şu community içerisinde Türkiye'den kişilere bağış yapmak, yani bu ben de olmayabilirim, başkası da olabilir. Çünkü başka proje oluşturan insanlar da var. Onlara da yapabilirsiniz bu bağışı. Yani Türkiye'den olan insanlara bu bağışı yapmak her zaman daha iyi. Yani dediğim gibi airdrop geçmişte çok alındı. Yani araştırabilirsiniz. Gitcoin airdroplarını yazdığınızda araştırabilirsiniz. Yakın zamanda kendi coin'ini piyasaya çıkarttı. Çıkartmadan hemen önce bizlere dağıttı. Yani Bağış yapanlara, sistem üzerinden katkı bulunanlara dağıttı. O yüzden eğer airdrop bu kriptoda bunun üzerinde ilerleyen çok insan var. Ve çok iyi paralar kazananlar da var. Ve bu sistemi de onlara dahil edebilirsiniz. Şimdi de nasıl bağış yapacağınızı anlatacağım. Bunun iki yolu var. Birincisi normal MetaMask'la bağlanıp normal o anki fee oranı üzerinden bir de artı üstünde ne kadar bağış yapmak istiyorsanız onu ödeyerek bağış yapmak. İki de zkSync kullanmak ki en avantajlısı bu. Çünkü zkSync'in içine aynı diğer Arbitrum, Optimism'deki gibi Ethereum atıp veya DAI atıp veya USDT atıp onunla her bağış yaptığınızda çok düşük fee'ler alıyor sizden. Şimdi ilk söylediğim yöntem olan MetaMask'la yaptığınızda o anki fee ücreti neyse ondan alıyor. Zaten bağış yaparken de göstereceğim durumu. O yüzden eğer sürekli Gitcoin'deki airdroplar olursa faydalanmak istiyorum derseniz zkSync'in içine bir miktar Ethereum atıp bunu her defasında bağış dönemlerinde kullanmak daha mantıklı. Şimdi ben Ethereum üzerinden yapıyorum ama hem Ethereum hem DAI de atabilirsiniz ama kesinlikle fee keseceği için Ethereum olmak zorunda içinde. DAI attığınızda DAI'yi de ayrıyeten tanıtmanız gerekiyor. Onu da ayrıyeten atmanız gerekiyor. Onun için de bir fee vermeniz gerekiyor. O yüzden ben Ethereum atıp Ethereum tutuyorum. Tabii bu yani Ethereum düştüğünde tabii ki değer kaybediyor ama yapacak bir şey yok. Zaten çok düşük bir miktar attığımız için çok da yani ben en azından etkilenmiyorum. O yüzden bu konudaki karar sizin. Şimdi normal yöntemi zaten göstereceğim ama zkSync'in nasıl kullanımını anlatacağım size. Şimdi zkSync'in nasıl kullanıldığını anlatacağım. zkSync zaten şöyle bir site. Testnetlerine de benim kanalımdan katıldıysanız biliyorsunuzdur. Şimdi siteyi açtığımızda sonra şuradan Open Wallet'a tıklayacağız. Ethereum Connect, MetaMask. Buradan imzayı verdik. Evet, şu an bağlandı. Şimdi deposit yapacağız zkSync'in içine. Aynı bu Arbitrum'da, Optimism'de yaptığımız gibi. Şuradan token'ı seçiyoruz. Peki bu kadar değil. Ben Ethereum atacağım. 34 dolar atacağım. Ben zaten diğer grantlarda da bağış yaptığım için bu böyle burada kalıyor. Yani sürekli böyle atmakla, deposit ederken fee vermekle uğraşmıyorum. O Grantlar açıldığında 1 dolarlık bağışımı gerçekleştiriyorum. Burada da böyle yapacağım. Şimdi burada siz de istediğiniz kadar atabilirsiniz tabi. Şimdi burada deposit kısmına tıklayınca burada önemli olan köprüyü kullanmak. Köprüyü kullanınca zaten ileride bir airdrop olduğunda bundan yararlanabileceğiz belki de. Aslında biraz da amaç o. O yüzden böyle ayrı bir videonun ayrı bir bölümünü bunun kullanımına ayırdım. Şuradan düzenleye tıkladığımızda bize edit dediğinde şöyle biz yine ne olur ne olmaz medium'a getirelim. 22 dolar en düşük, 22 dolar en yüksek 30 dolar keseceğini söylüyor. Kaydete bastık. Ondan sonra buradan bir daha değişti. Tamam. Medium'a getirdik. Onaylaya basıyoruz. Ondan sonra buradan deposit bu şekilde devam edecek. Ne kadar sürdüğü belli olmuyor. Değişebiliyor. O yüzden en son deposit bitirdiğinde zamanını söyleyeceğim size de. Eğer sürekli bağış yapmayı düşünüyorsanız böyle 30 dolar, 40 dolar atarak onu sizi bir süre götürmesini sağlayabilirsiniz. Çünkü zaten 1 dolarlık bağış yapıldığı için en düşük bayağı bir götürecek. Her defasında yapmamamızın nedeni bu fee'lerden kurtulmak. Şimdi içeride bağış yaparken bizden çok düşük fee isteyecek. O yüzden bundan bu şekilde yararlanmış oluyoruz. Evet arkadaşlar, deposit işlemi bitti. Şimdi deposit işlemi bittikten sonra tokenlarınız yüklediğiniz, yani işte deposit ettiğiniz hangi token varsa böyle aşağı aşağı sıralanır onlar. Biz Ethereum attık 0,01. O da burada görünüyor. Burada yalnız önemli olan bir şey var. Ben düşük verdiğim için çok uzun sürdü. Yani o yüzden tekrar size uyarmak adına şunu göstereyim. Deposit dediğimizde şuradan tekrar seçelim. Ethereum şuraya en azından göstermek için noktayla yazacağız. Şöyle bana bir çıkarsın şurada uyarıyı. Burada gas fee'yi seçerken bakın şöyle şu an bize çıkartıyor ama bizde o an artık bir yanlışlık mı oldu, ne oldu? Düşük çıkardığı için ben çok çok uzun süre bekledim. Siz de bu sıkıntıyı yaşayabilirsiniz. O yüzden şuradan düzenleye girip burada edit yapıp şuranın en kötü medium ya da high olmasına dikkat edin. Low'da kesinlikle bırakmayın. Bir güne kadar da sürebiliyor. Bakın öyle bir sıkıntı yaşadım ben. Bunun uyarısını vereyim. Yani şu an 30 gösteriyor şey yüksek olduğu için. Gaz yüksek olduğu için. Medium'da yani 30 düşük, 38 en yükseği. Şu gas fee'nin şu an 119 gösteriyor. 77 gösteriyor sistem ama neyse, buranın medium ya da high olmasına dikkat edin arkadaşlar. Yoksa çok çok uzun süre beklersiniz. Şimdi şunu kapatayım. Evet dediğim. İşlem bu kadar. Köprüyü kullanarak depozitimizi yaptık. Şimdi nasıl bağış yapacağınızı anlatacağım. Şimdi bağış yapmak için bir GitHub hesabına ihtiyacınız var. Onu da nasıl açıyorsunuz? Şu GitHub'ın sitesi. Burada GitHub'ın sitesine girdikten sonra ekran böyle geliyor. Şuradan Sign up dedikten sonra Burada bizi yönlendiriyor zaten. E-mail adresimizi yazıyoruz. Devam. Şifreyi oluşturuyoruz. Bunu biraz zorlu oluşturmanız gerekiyor ki bir sonraki adımı versin. Şöyle tek buraya da görünce kullanıcı adını yazıyorsunuz. Bunu da dedikten sonra şurada size güncellemeler almak istiyor musunuz, istemiyor musunuz diye uyarı çıkarıyor. İstiyorsanız Y'ye, istemiyorsanız N'ye basarak continue dediğinizde size bir şey çıkarıyor. Bir kod çıkarıyor. Hani mail adresinize kod yolluyor. O kodu oraya girip hesabınızı onaylamanız gerekiyor. Bu işlem bu kadar. Şimdi bunu yaptıktan sonra aşağıda size linkini vermiş olduğum kampanya linkine tıkladığınızda böyle bir ekrana geleceksiniz. Bu ekranda şurada sağ üstte giriş yaptığınızda ilk önce sizden GitHub hesabınızı isteyecek. Benim zaten bağlı olduğu için otomatik bağlandı. Bunu böyle öylesine açmıştım. Otomatik böyle direkt bağlandı. Siz de bağlanmasını isteyecek. Bağlanacaksınız. Ondan sonra şöyle olacak. Ondan sonra da cüzdanınızı bağlamanız gerekecek. Şu cüzdan için de buraya tıklayacaksınız. Connect Wallet, MetaMask'ı seçiyorsunuz. Cüzdanınızı seçtikten sonra onaylıyorsunuz. Cüzdan da bağlanınca buraya simgesi geldi. Şu an her şey hazır. Şu an iki tane yöntemden bahsetmiştim size. Normal olarak bir de zkSync eşliğinde. Şimdi ilk önce normali göstereceğim. Bu şekilde açıldığında sayfa şurada Add to Cart diyorsunuz. Ekranda ya sağda şöyle küçük bir pencere açılır ya da şöyle sepetinizde gözükür. Sepete tıkladık. Checkout diyoruz. Şurada ekran buna geldi. Şimdi ekran böyle olduktan sonra şurayı ben Ethereum'la bağış yapacağım için burayı Ethereum şeklinde değiştirdik. Şimdi buraya kaç Ethereum'la bağış yapacağız? Onu yani 1 dolara bunu ayarlamanız gerekiyor. Şu an 0.00001 şu an 3 dolar yapıyor. O yüzden şunu 0,3 yaptığımızda 1 dolara yakın 1.1, bunu kendiniz hesaplarsınız. O civarlarda bir şey yapıyor. Zaten 1 doların altına indiğinizde bakın zaten size uyarı gösteriyor. Zaten minimum 2.77, yani şu an 2.77 yaparsanız 1 dolar gözüküyor. Yani size tavsiyem 2.77 yerine bunu 3'e yuvarlayın, garanti olsun. Şöyle 3'e ayarladık. Şurada da bağışınızın üstüne eğer Gitcoin'e eğer küçük bağış yapmak istiyorsanız, oradan komisyon üzerinden bağış yapmak istiyorsanız şurada 5, 10, 15'i İşaretlersiniz. Onun üzerinde de bakın %5'lik bir şey ekliyor. 315 yapıyor ama 0 olsun. Yani ben Gitcoin'e herhangi bir bağış yapmak istemiyorum derseniz 0'ı işaretlersiniz. Bu şekilde bağışınızı gerçekleştiriyorsunuz. Şimdi şurada bir standart var. Bu birinci yöntem. Bu da deminki ZK ile birlikte, zkSync ile birlikte yapacağımız yöntem. Şimdi önce standardı göstereceğim size. Standarda tıkladık. Bakın direkt cüzdan üzerinden yaptırıyor bize. Buradan direkt düzenliyoruz yine. Şu medium'u ayarlıyorsunuz. En düşük medium'a. Kaydet edip onayla dediğinizde normal bağışınızda 27 dolar, 22 dolar civarında bir fee artı bir de 1 dolarlık şey de koyarak, Ethereum'da koyarak size o bağışı yapıyor. Benim size tavsiye ettiğim yöntem ise zkSync ile birlikte hem zkSync bir airdrop yaparsa ondan faydalanırsınız hem de daha düşük fee ödersiniz. Şimdi biz onunla yapacağız. Şuradan checkout dedik. Proceed diyoruz. Bizi direkt o siteye yönlendiriyor. Biz zaten demin bağlıydık. Açıldı. Tekrar bağlanmamızı istiyor. Bakın şu anda gösterdiği fee 1.82. Orası 22 dolar gösteriyor en az. Burası 1.82 fee ile ödeyeceğiz. Tekrar bağlanmamızı istiyor. Bağlandık. Tekrar uyarı istiyor bizden. İmza uyarısı, imzayı da verdik. Şu an bakın gördüğünüz gibi balansımız da gözüküyor. Ne kadar ödeyeceğimiz de gözüküyor. Şu aktif hale getiriyoruz. Fee şu an biraz daha şey gösterdi. Şimdi şunu da söyleyeyim. İlk sisteminizi aktif edeceğiniz zaman sizden 9.80'lik bir fee daha kesiyor. Yani bir Ethereum miktarı 9.80 dolarlık bir Ethereum daha kesiyor. Bu bir defaya mahsus alınıyor. Bakın bizim normalde fee'miz 1.82 ama şu 9.80'i bir kereye mahsus oluyor. Ben dediğim gibi sürekli bunu kullanacağım için bağışlarda önemli değil. Yani hiçbir sorun yok. O yüzden siz de böyle sürekli düşük fee ile ben bağış yapıp airdroplardan faydalanacağım diyorsanız bunu bir kere ödemek zorundasınız. Bilginiz olsun. Şimdi buradan kontrol ettikten sonra bakın 1.09'luk bir bağış yapıyorum. 1.82 fee, 9.80'de bir kerelik aktivasyon fee'si. Şimdi şuradan complete payment yaptım.
Tekrar bize uyarı çıkardı. İmza veriyoruz. Bakın oradan fee kesmiyor. Bakın ödememiz gerçekleşti. zkSync'i kullanarak ödememizi gerçekleştirdik. Bir işlem bu kadar. Bunu kapattık. Bakın böyle de bir ekran gelmiş olması lazım Gitcoin'in sayfasında. Şu an bunu yapmış olarak gözüküyorsunuz. Şimdi şuradan biz aslında bütün işlemleri tamamladık. Zaten burasıymış. Biz bütün işlemleri tamamladık. Bir sorun olduğu için ben videonun ilk kısmını biraz süre geçti üzerinden. Normalde videoyu ilk anlatırken şu sol alttaki süre daha uzundu. Bir sorun olduğu için birkaç gün beklemek zorunda kaldım. Şu andan itibaren 7 gününüz var. Bu Grant 11'i kaçırmamak için. Grant 11 bağış dönemini kaçırmamak için. Dediğim gibi sadece bu Grant dönemlerinde yapanlar eğer airdrop olursa faydalanabiliyorlar. Şuradan community'ye tıkladığımızda zaten benim linke tıkladığınızda otomatik olarak o kampanya sayfasını göreceksiniz. Burada birçok airdrop için bağış yapan kişi var. Yani siz de böyle Türk topluluklarına yapmaya çalışın. İlla bana yapın diye söylemiyorum. Ama faydalı gördüğünüz, paylaşımlarını faydalı gördüğünüz kişilere eğer bağış yapmayı düşünüyorsanız en azından bu faydalı gördüğünüz Türk topluluklarına yaparsanız buralarda daha fazla Türk topluluğu olur. Daha fazla ön plana çıkarız. Benim amacım aslında bu. Yani diğer arkadaşların da öyle. Onların da videoları var. Gördüğünüz gibi hep biraz da burada işte bu Türk topluluklarını ön plana çıkarmak için uğraşılıyor aslında. Daha farklı toplulukların durum yaptıklarını da görmek isterseniz buradan üstlerine tıklayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi aldıkları bağışlar çok yüksek. Onlara tıklayarak ne yaptıklarını inceleyebilirsiniz. Faydalanabileceğiniz birçok şey var. O topluluk görevinin olduğu, topluluk paylaşımlarının olduğu burada. Anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.